Herkese Organik Zeka kanalından merhaba. Bunu izleyen herkes muhtemelen inanılmaz fikirlere sahip ama bu istediğiniz şeyler için harekete geçmiyorsunuz. Sizi harekete geçmekten alıkoyan şeyin motivasyon olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bu doğru değil. İnsanlarla ve beynimizle ilgili bir gerçek var. Biz rahatsız edici, korkutucu veya zor şeyler yapmak için tasarlanmamışızdır. Beynimiz bizi bu şeylerden korumak için tasarlanmıştır. Çünkü bizi hayatta tutmaya çalışıyor. Değişmek için, bir iş kurmak için, en iyi ebeveyn veya eş olmak için, hayatınızda yapmak istediğiniz herhangi bir şey için bu belirsiz veya korkutucu şeyleri yapmak zorunda kalacaksınız. Yapmayı asla istemeyeceksiniz. Bu konuda çok fazla araştırma yaptım. Çünkü benim için anlaması en zor şeylerden biri, hayatımı iyileştirecek küçük şeyleri yapmanın neden bu kadar zor olduğuydu. Ve farkına vardığım şey, zihnimizin ne pahasına olursa olsun sizi incitebilecek herhangi bir şey yapmaktan alıkoymak üzere tasarlandığıdır. Ve bu, hepimizin sahip olduğu ve kimsenin bahsetmediği bu alışkanlıkla başlıyor. Hepimizin tereddüt etme alışkanlığı vardır. Bir toplantıda oturuyorsunuz, aklınıza inanılmaz bir fikir geliyor ve bunu söylemek yerine durup tereddüt ediyorsunuz. Şimdi hiçbirimizin fark etmediği şey, tam o anda o mikro an tereddüt ettiğinizde beyninize bir stres sinyali gönderir ve beyninizi uyandırır. O sırada beynimiz gün içinde bir şeyler için streslenmedi. Buna stresleniyorsa gerçekten bir problem olmalı diye düşünüyor. Sonra beyniniz sizi korumak için çalışmaya başlar. Sizi korumak için milyonlarca farklı yolu vardır. Bunlardan birine spot ışığı etkisi denir. Beyninizin riski büyüttüğü bilinen bir fenomendir. Sizi sorun olarak algıladığı şeyden uzaklaştırır ve böylece hayatınızdaki her bir sorunu ve şikayeti susturur. Bunlar benim verdiğim kararlar ve hayatımı değiştiren şey, uyanıp zor, belirsiz ve korkutucu şeyleri yapmayı hiçbir zaman istemeyeceğimi fark etmek. Bu yüzden canımın istediğini hissedene kadar beklemeyi bırakmam gerekiyor. Hayatın kararlarına bağlı ve kararlarını değiştirirsen her şeyi değiştirirsin. Alarmın erteleme düğmesine basmak o kadar büyük bir şey değil ama hayatla ilgili şunu bilmeniz gerekiyor. Hepsi kendimize şüphe duymakla başlar. Sonra tüm gün boyunca bu ufacık kararları veririz. Bunun farkında bile olmayız. Zamanında uyanmayız. İstediğimiz gibi beslenmeyiz. Ailemizi aramayız. Sizi raydan çıkaran fark etmediğiniz bütün bu kararlardan sonra ben bu noktaya nasıl geldim diye düşünebilirsiniz.
Beyninizin etkisinden çıkıp ne yapmanız gerektiğini düşünmeyi nasıl bırakırsınız ve bunu gerçekten nasıl yapmaya başlarsınız? Erken uyanıp çocuklarım için kahvaltı hazırlamam gerektiğini, iş aramaya başlamam gerektiğini, kendimi izole etmek yerine bir arkadaşımla konuşup egzersiz yapmaya başlamam gerektiğini biliyordum. Ama bir türlü takılıp kaldığım bu yerden çıkamamıştım. Sorun şu ki kafanın içindesin, düşünüyorsun. Hedefler belirlediğinizde, hayatınız hakkında değiştirmek istediğiniz bir şeye niyetiniz olduğunda beyniniz size yardım eder. Bir kontrol listesi açar ve ardından belirlediğiniz hedefi size hatırlatmak için çalışmaya başlar. Yani benim için beynim, işte bu, Mel roket kadar hızlı hareket et, diyor. Hayatımı değiştirmek istedim ve sanırım mutsuz olan çoğu insan iyi yerlere gelmek istiyor. Daha iyi bir hayat yaşamak istiyoruz. Ailelerimiz için daha fazlasını oluşturmak istiyoruz. Daha mutlu olmak istiyoruz. Olay bilgiden eyleme nasıl geçeceğinizle ilgili. Bu yüzden hikayede önemli olan ilk şey cevabın bende olduğunu ve zihnimin bana dikkat et dediğini fark etmek. Ertesi sabah alarm çaldığında sanki NASA oradaymış gibi davrandım. Evet, bunun kulağa çok aptalca geldiğinin farkındayım. Kelimenin tam anlamıyla beş, dört, üç, iki, bir dedim ve kalktım. Yüksek sesle saydım ve sonra ayağa kalktım ve yatak odamın ortasında durdum. Karanlıktı, soğuktu. Boston'da bir kış günüydü. Üç aydır ilk kez erteleme düğmesine basma alışkanlığımı yenmiştim. İnanamadım. Ertesi sabah tekrar kullandım ve yine işe yaradı. Ve sonra gerçekten ilginç bir şey fark etmeye başladım. Yatakta beş saniyelik süre içinde yapmam gerekeni eğer yapmazsam ne yapacağımı bilmediğim anlar oldu. beş saniye içinde hareket etmezseniz beyniniz devreye girecek ve sizi vazgeçirecek. Her insanın beş saniyelik bir penceresi vardır. Sizin için daha da kısa olabilir. Beyniniz davranıştaki herhangi bir değişikliği sabote etmeden önce fikrinizden eyleme geçirebileceğiniz yaklaşık beş saniyelik bir zaman aralığınız var. Çünkü beyninizin sizi rahatsız edici, belirsiz veya korkutucu şeyler yapmaktan alıkoyacak şekilde yapılandığını unutmayın. beş saniyelik bir karar almanın gücünü anladığınızda ve her zaman otomatik pilottan karar vericiye geçme seçeneğiniz olduğunu anladığınızda hayatınızdaki her şey değişecek. Farklı bir iş hayatına sahip olacaksınız. Spor salonunda durdurulamaz olacaksınız. Çünkü umutlarınız, hayalleriniz, potansiyeliniz, her şeyinize olan güveniniz, vereceğiniz kararlara bağlı. Hepimiz ne yapacağımızı biliyoruz ama hiçbirimiz kendimize bunu nasıl yaptıracağımızı bilmiyoruz.
Araştırmaya başladım. Neden bu kadar basit bir şey işe yarıyor? Neden bu kadar güçlü ve derin bir değişim yaratıyor? Sebebi şu: beş, dört, üç, iki, bir. Geriye doğru saydığınızda aslında yaptığınız şey bazal ganglionlarınızda kapalı döngü kalıpları olarak kodlanan ve araştırmacıların alışkanlık döngüleri dediği şeyi kesintiye uğratmaktır. Bu, beynin, duygularının, sahip olduğun her alışkanlığın, fark etmeden tekrar ettiğin davranışlardan oluşan kısmıdır. beş, dört, üç, iki, bir yaptığınızda burada olup biteni siz düşünmeden kesintiye uğratır ve prefrontal korteksinizi uyandırır. Kendinizden şüphe duymanızı engellemiş oluyorsunuz ve kötü alışkanlıklar yarıda kesilmiş oluyor. Ayrıca geriye doğru sayarak bir işlem yapmış olursunuz. Yeni şeyler öğrenirken, davranışlarınızı değiştirirken beynin uyanık olmasını istediğimiz kısmı olan prefrontal korteksinizi uyandırır. Bu yüzden araştırma yapan insanların ritüellere başlamak hakkında konuştuklarını duyacaksınız. Bu yöntem yeni bir alışkanlık öğrenmenize yardımcı olduğu kanıtlanmış bir şeydir. beş saniye kuralı size cesaret veren ve güvenle hareket etmenizi tetikleyen bir başlangıç ritüeli haline gelir. Ayrıca beynin değiştirmeniz gereken kısmını uyandırma işini de yaptığınız için kendinizi başarıya hazırlamış oluyorsunuz. Birden beşe kadar saymak işe yaramaz çünkü odak gerektirmez ve istediğiniz kadar saymaya devam edebilirsiniz. Geriye doğru saymak prefrontal korteksi uyandırır ve hareket etmenizi ister. Bu yöntem silahlı kuvvetlerde birlikleri hizalamak ve tatbikat başlatmak için kullanılıyor. Bu bir alışkanlık değil. Kendinize güven duymanızı, cesaret vermenizi sağlayan bir alışkanlık haline gelecek. Ancak başlangıçta otomatik pilot yaptığınız davranış kalıplarını kesintiye uğratacaktır. Kontrolü sağlamanıza yardımcı olur ve size bir şey hakkında düşünmekten onu gerçekten yapmaya geçen türden bir insan olmayı öğretir. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi başlıyorum. Sen de başlamaya hazırsan şu olumlamayı yazabilirsin. Zihnimde sadece iyi olana yer veriyorum. Kendimi iyi hissediyorum.